İçin en önemli hizmet nedir?
Hizmetsizlik desek buna.
Valla yolları çok kötü yani, yollarımız kötü.
Hizmet yok. Yolları, otoparkları,
İçin gerekli olan en önemli hizmet. Şöyle gösterelim.
12 Nisan tarihinden bu yana mikrofonlarımızı halkımıza uzatıyoruz ve onların sesi oluyoruz. Ceyhan halkının düşüncelerini siz değerli izleyicilerimize sunuyoruz ve sunmaya da devam edeceğiz. Vatandaşlarımıza sorduk. Sizce Ceyhan'da yapılması gereken en önemli hizmet nedir diye. Vatandaşlarımız yapılması gereken hizmetlerden daha çok yapılmayan hizmetlerden dolayı sitem etti. İşte vatandaşlarımızın mikrofonlarımıza söylediği o cevaplar. İzleyelim. İçin en önemli hizmet nedir?
Hizmetsizlik desek buna.
Valla yolları çok kötü yani, yollarımız kötü.
Hizmet yok. Yolları, otoparkları,
İçin gerekli olan en önemli hizmet. Şöyle gösterelim.
Görüyorsunuz zaten her taraf çukur. Her yer köstebek yuvasına dönmüş. Arabalar giderken langır langır ediyor. Hizmeti yok yani. Ben mercimekten mesela gelsin bir mercimek bir haline baksın.
İçin gereken en önemli hizmet nedir sizce?
Ceyhan için en önemli gereken hizmetlerden bir tanesi yolları, otoparkları.
Ondan sonra bunun dışında esnafın kaldırımlara yığdığı o eşyaların düzenli bir şekilde geri çekilmesi, insanların geçişlerinin rahatlaması. Yani hangi birini sayayım ki, yani o kadar çok şey var ki söyleyecek. Bunlar ilk aklımıza gelenler. Öncelikle yok.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Ceyhan'ın parkları şu anda pislik içerisinde, hizmetten alakası yok. Daha önce Hüseyin Sözlü'nün döneminde Ceyhan'la ilgili olağanüstü atılımlar yapılıyordu. Gerek serbest bölgeyle ilgili, gerek organizeyle ilgili, gerek işçiyle ilgili, gerek Ceyhan'ın kalkınmasıyla ilgili adımlar atıyordu. Ben şu anda o kalkınma adımlarıyla ilgili hiçbir hamle görmüyorum. Aksine Ceyhan'ın geriye gittiğini düşünüyorum. Ki Ceyhan'ın esnafı bunun en başta şahididir. Ceyhan'ın işsiz kalan gençlerinin gurbet yollarında olması buna şahittir. Yıllar önce bir dağın başı olmasına rağmen Gaziantep'e gidip baktığınızda bugün yemyeşil mesire alanlarını, birbirinden güzel yerleri görebilirsiniz. Sanki cennetten bir köşe dersiniz. Aynı şekilde Antalya yine kendilerinin koordinesinde olan bir yerdir. CHP'nin belediyesidir. Ama gidin oraya bakın. Gerçekten dört dörtlük yapmışlardır. Bizim buradaki sıkıntımız bizim buraya gelen yöneticilerin hırsızlığa meyilli olması. Asıl sıkıntı burada kaynaklanıyor. Bence bunun düzeltilmesi lazım her şeyden önce.
Yollar. En büyük hizmet yollar olduğunu düşünüyorum. Araçlarımızda teker, alt takım kalmadı. Tek sıkıntım bu Ceyhan için.
Valla yolları çok kötü yani. Yollarımız kötü. Ondan sonra temizlik problemi var. Vatandaşın güzel oturup dinlenebileceği bir düzgün bir yer yok böyle çeşmeli meşmeli başka şehirlere gittiğimizde görüyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkayıp şöyle rahat edebileceğimiz bir mekan yok. Yani aslında çok işler var şehir için yapılması gereken.
Ceyhan dışından gelen vatandaşlarımız hizmet konusunda Ceyhan'ın çok eksiği var cümlesini kuruyorlar. Vatandaşlarımızın mikrofonlarımıza konuşmalarını izlemeye devam ediyoruz. İçin en önemli hizmet nedir?
Hizmetsizlik desek buna.
Valla yolları çok kötü yani. Yollarımız kötü.
Hizmet yok. Yolları, otoparkları,
İçin gerekli olan en önemli hizmet. Şöyle gösterelim.
Yani ilk başta yolların yapılması. Yani en azından bir yol hizmeti yok. Yani arada sular kesiliyor, ilgilenen olmuyor ama bu yerel yönetimlerin bence yetersizliği.
Çok teşekkür ederiz. Sizin var mı?
Arkadaş dediği doğru, doğru çünkü evet. Önceden dediler şunu yapacağız, bunu işçi çıkartmayacağız dediler. Yolları güzel yapacağız. Hepsini yani hep yalan yani bu işler. Hep yapılmadı. Öyle yolları görsen de ara yolları bozuk. Arabalar durmadan sanayiye gidiyor. Ya bunlar yani herkes biliyor.
İçin en önemli hizmet nedir?
Hizmetsizlik desek buna.
Yol denen bir şey yok. Yollar berbat. Artı toplu taşıma çok büyük sıkıntı. Mesela belli bir saatten sonra biz toplu taşıma bulamıyoruz. Bunun yanı sıra il olsun deniyor. Önce bir şu sokakları temizlesinler. Şu ulaşıma bir çare bulsunlar. Sonra il mi olur, ilçe mi olur? Daha burası ilçe bile olamamış. Ben Adanalı değilim. Yani Çukurovalı değilim. Doğuluyum, Erzurumluyum. Oranın belediyelerinin nahiyesi köyler dahi muazzam çalışıyor. Pırıl pırıl her taraf. Zannedersin ki askeriye kışlası her taraf. Buralarda biz bilmiyorum yani özellikle yazın tozdan adam oluyoruz biz. Bu kadar söyleyeceklerim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba efendim, iyi günler. Ceyhan için gereken en önemli hizmet nedir acaba?
Bence sokak hayvanları. Sokak hayvanlarına bakılsın yeter benim için. O kadar.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ceyhan için gereken en önemli hizmet nedir?
Hizmet yok ki. Hiç yok hizmet.
Hangi kanal abi?
Hizmet yok ya Ceyhan'da.
Ne yok ya, var var.
Peki gereken hizmet nedir mesela? Siz ne beklersiniz?
Hı?
Ne hizmet beklersiniz?
Ya hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir şey beklemiyorum. Beklemiyorum bir şey ya.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Yok ki hizmet en iyi hizmet. Yok yok. Hizmet hizmet yok. Daha ne göreceksin? Bakıyorsun ortalığa, geziyorsunuz, görüyorsunuz yani bir temizlik mi var, bir şey mi var? Var mı? Yok. Burada AKP'ye atacağım diye bir konu da yok. Atmayacağım AKP'ye de. Hizmet olmadığı halde gene atacağım. CHP'li olduğu halde. Hayırlısı olsun.
Ne hizmeti bekleyecek? Yok. Sular doğru dürüst akmıyor. Ceyhan'da hizmet yok. Ceyhan Çukurova'nın değil, Türkiye'nin köylerinden biri. Git Kozan'a bak, Kadirli'ye bak nasıl hizmetler var. Burada yok maalesef.
Saymakla, örneklendirmekle bitmiyor hizmet beklentisi ve eksikliği. Biz Ceyhan'ın en cesur gazetesi Tam Adana TV olarak vatandaşlarımıza her zaman mikrofon uzatacağız ve uzatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki Vatandaş Konuşuyor programında görüşmek üzere. Mutlu akşamlar dilerim.